Babam bana amcasının adı olan ve bilgi hükümdarı anlamına gelen Regi adını verdi. Büyük bir firmanın yöneticisiydi. Evet, anladığınız gibi bir aile şirketimiz var ve ailedeki tüm erkekler iyi bir lider. Babam benim de soyadımızın onurunu lekelemeyeceğimi ve ölümden sonra işleri devralmamı planlıyordu. Ne yazık ki benden başka ailede çocuk yoktu. Bir annem yok. O babamın karakterinde değildi ve bu yoğun iş tempolarına dayanamayıp bırakıp gitti. Olması gerektiği gibi beni yanına almak istedi. Ama babam tek çocuğunu, daha doğrusu tek varisini vermeyeceğini direkt olarak söyledi. Bu yüzden babamla her zaman iyi bir ilişkim oldu. Birbirimizi mümkün olan her şekilde destekledik. Çünkü benim için annesiz bir hayat zordu. Babam birinci sınıf profesyonel dadılar işe aldı. Ama elbette hiçbiri kendi annemin yerini almadı. Beni annemden uzaklaştırdığı için ona kızgın mıyım? Tabii ki, evet. İlk başta ondan nefret bile ettim. Ama sonra bir şekilde alıştım. Şimdi annemin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Büyüdüğüm zaman kendime beni sorgusuz sualsiz sevecek bir kız bulup onunla evlenecek ve ben de onu sonsuza kadar sevecektim. Ailemin yaptığı gibi boşanmak istemiyordum. Çünkü bu çok korkunç bir şey. Zaman geçti, büyüdüm. Babam bana maddi olarak destek sağladı. Süper öğretmenlerin olduğu bölgedeki en iyi özel okula gidiyordum ve çok büyük paralara mal oldu. Ama dediğim gibi babam özellikle eğitim söz konusu olduğunda paraya hiç acımazdı. İnsanın bilgi için para ayırması gerektiğine inanıyordu. Aksi takdirde tüm hayatını kötü yaşayabilirsin diye düşünüyordu. Anneme duyduğum özlem artık eskisi gibi değildi. Ancak onu hala kalbimde seviyordum. Babam diğer kadınlarla aşk yaşamaya çalıştı ama hepsi kısa sürdü. Daha sonra kendim ilişkiler hakkında düşünmeye başladım. Çünkü artık 16 yaşındaydım. O yıl okulumuza birçok yeni öğretmen geldi. Kuratörümüz yeni değişmişti ve müdür bizi toplayarak bizi yeni kuratörümüz Bayan Stilly ile tanıştırdı. Biliyor musunuz, onu gördüğümde resmen dilim tutuldu. Önümüzde yaklaşık 25 yaşında, uzun boylu, ince esmer, muhteşem figürlü genç bir kız duruyordu. Çok güzel bir sesi vardı ve bize bakarak hepimizi tanımaya çalıştı. Bayan Stilly daha sonra kendini tanıttı ve bir kuratör olarak bize herhangi bir sorunla yardımcı olacağına söz verdi. Evet, ona aşık oldum ve yalnız değildim. Sınıfımdaki çocukların onun güzel bacakları hakkında nasıl konuşmaya başladıklarını gördüm ve bu beni kızdırmıştı bile. İlk derste kuratörümüz tanışma tarzı bir şey yaptı. Biz onu tanıdık, o da bizi. Yaklaşık 3 ay önce komşu bir devletten geldiğini öğrendik. Bayan Stilly'nin yetim olduğu ortaya çıktı. Yetimhaneden ayrıldıktan sonra kazandığı parayı eğitimine yatırmak için her türlü çabayı göstermiş. O da bilgiye yatırım yapmanın en iyi yatırım olduğuna inanıyordu. Daha sonra onu ve diğer niteliklerini gördük. Disiplinin tüm ciddiyetine ve sevgisine rağmen Bayan Stilly mükemmel bir şekilde anlayabiliyor, sempati duyuyordu ve aynı zamanda inanılmaz derecede duyarlıydı. Bu, niteliklerin çok nadir bir kombinasyonuydu. Okuldaki erkeklerin yarısı sadece ona bakmaya değil, aynı zamanda ona büyük saygı duymaya başladı. Bu tutumu bağlantıları olmadan ve gösterişsiz olarak kazanmıştı. Hayallerimin kadınla tamamen aşık olduğumu fark ettim. Sadece ona nasıl açılacağımı bilmiyordum. Çünkü o herkes gibi değildi. Sonra onu evimize yemeğe davet etme fikrine kapıldım ve mükemmel bir fırsat elime geçti.
Hastalandım ve birkaç gün okula gidemedim. Bayan Steele müze müdürü olarak endişelendi ve beni evden aradı. Kendimi bir hizmetçi olarak tanıttım ve kişisel bir toplantı için eve gelmesini istedim. Kabul etti. Çok mutlu olmuştum. Babama bundan bahsettim ve o da hizmetçiden özel bir yemek hazırlamasını istedi. Babam ve ben gömlek giydik, ceket giydik ve onu karşıladık. Bayan Steele siyah bluzu ve beyaz uzun özel dikim eteğiyle çok güzel görünüyordu. Evimize geldi ve hemen onu masaya oturmaya davet ettik. Çok gergindim ama yemek güzeldi. Öğretmen ve babam hızlı bir şekilde ortak konuşma noktaları buldular. Bu yüzden sıkıcı değildi. Sadece bazen benim için biraz sıkıcı oluyordu. Akşamın sonunda babam Bayan Steele'yi eve bırakmaya karar verdi ve ben de öğleden sonra yapmadığım için ödevimi yapmaya başladım. Ertesi gün okulda öğretmenim bana gülümsedi. Neredeyse eriyecektim. Güzel olan şey dünkü akşam yemeğinin onun için, daha doğrusu ilişkimiz için çok iyi olduğunu düşündüm ve onu tekrar davet etmek istedim. Eve mutlu bir şekilde geldim ve babamın da moralinin iyi olduğunu gördüm. Bir yere gidiyordu ve nereye gittiğini sordum. Bayan Steele ve ben bir sonraki çalışma planlarınız hakkında bir şeyler tartışmak için restorana gidiyoruz, dedi. Neden evde akşam yemeği yemediğini sordum. Ama babam arka arkaya ikinci kez bir misafir evine davet etmenin uygunsuz olduğunu söyledi. Biraz utanarak benim de onlarla gitmek istediğimi söylemeye çalıştım. Ama konuşmayı yetişkinler için olarak belirledi ve gitti. Babam oldukça geç geldi. Ben çoktan uykuya dalmıştım. Ertesi sabah Bayan Steele yanıma geldi ve babama büyük bir selam söyledi. Bana aptalca geldi çünkü daha yeni görüşmüşlerdi. Bir gün sonra tekrar toplantı yaptılar. Arda arda bu kadar çok toplantı adına akşam yemeği yedikleri için gerginleşmiştim. Ve neden beni de davet etmiyorlar? Sonuçta benim hakkımda konuşuyorlar değil mi? Diye düşündüm. Aynı akşam babam onunla görüşmeye tekrar gittiğinde onu beklemeye karar verdim. Sabah saat 2-3 civarında oturdum ve geldiğinde pencereden baktım. Babamın arabadan indiğini gördüm ve kahretsin, onunla birlikteydi. Kucaklaşarak arabadan indiler. Birbirlerine sevimli bir şeyler söylediler ve öpüştüler. O anda çok sinirlendim. Bunu nasıl yapabildi? Birkaç gün babamla konuşmadım. Nedenini anlamadı. Ve sonra daha kötü bir şey öğrendim. Babam yakında hayallerimin kadınıyla evleneceğini söyledi. Bu sözler beni neredeyse öldürüyordu. Bunların hepsinin başıma geldiğine inanmak istemedim. Bayan Steele'yi hiç görmemiş olmayı, düğününün olmamasını, onu üvey annem olarak kabul etmemeyi o kadar çok istedim ki bu çok korkunçtu. Onunla konuşmam gerektiğini hissettim. Ona hislerimi anlatmalıydım. Belki o zaman babamın teklifini reddederdi. Ofisine gittim ve kapının önünde durdum. Çalmak üzereyken aniden bir konuşma duydum. Evet, avucumun içinde. Evet, reddetmeyecek. Benim için deli oluyor. Dün evlilik teklif etti ve kabul ettim. Yakında para bizim olacak canım, dedi birisine telefonda. Neredeyse şaşkınlıktan boğuluyordu. O anda kapı aniden açıldı ve çarpışarak yere düştü. Bayan Steele beni görünce şaşırdı ve sonra meleğe döndü ve özür dilemeye başladı. Kalkmama yardım etti ve benim için endişelendiğini söyledi. Şok geçirdim ve sonra ona her şeyin yolunda olduğunu söyledim ve eve gittim. Babama her şeyi anlattım ama beni dinlemedi. Beni yalan söylemekle suçladı ve onun için mutlu olmadığımı söyledi. Ne yapacağımı ve ne diyeceğimi bilmiyordum. Bu yüzden ertesi gün polise gittim. Onlara bir fotoğraf gösterdim ve korkularımı anlattım. Polis yakında çözeceklerini söyledi.
Bekledim. Bir gün sonra babam düğünün 2 gün içinde yapılacağını söyledi. Evet, her şey çok çabuk ve çok hızlıydı. Mütevazı olacaktı. İmzalar atılacak ve restorana gidilecekti. Hepsi bu. Düğün günü evlenecekleri kiliseye gittiler ve sonra da yasal imza atmaya gideceklerdi. Ama buna izin veremezdim. Arabada bayılacakmış numarası yaptım. Babam korktu. Arabayı durdurup ambulans çağırın dedi. İmzaya geç kalırsak bir sonraki sıranın bir ay sonra olacağını biliyordum. Bu yüzden elimden geldiğince iyi rol yapıyordum. Bayan Stilly'nin çıldırdığını gördüm. Korkmuş babam kalbimi ve nefesimi dinledi. Sonunda ambulans çağırdıklarında çok havasız kaldığımı söyleyerek kendime geliyormuş gibi yaptım. Her şeyin yolunda olduğundan emin olduktan sonra babam eve gitmek istedi. Ancak Stilly imza atmaya gitmeleri gerektiğini söyledi. Babam da ona yasaya göre bir ay içinde tekrar imzalayabileceklerini, Tanrı'nın önünde zaten evli olduklarını söyledi. Stilly çıldırmaya başladı ve yarım sönen ışıkları olan bir araba bize doğru geldi. Polis Bayan Stilly'e elleri havada arabadan inmesini söyledi. İlk başta hiçbir şey anlamamış gibi davrandı ve ardından gelinlik ile koşmaya başladı. Çabucak tutuklandı. Babam şok oldu. Dolandırıcı olduğuna ilk başta inanamadı ama sonradan inandı. Ona yaptığım uyarılarımı hatırladı. İmza atmamaları çok iyi oldu. Bu olaydan sonra babam beni daha çok dinledi ve böyle bir duruma izin verdiği için uzun süre özür diledi. Ama artık her şey yolunda gidiyordu. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Arkadaşlar, bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, söyleyin bana. Ailenizin sizden utandığını hiç düşündünüz mü? O kadar ki varlığınızı gizlemeye bile çalışıyorlar. Şimdi aileniz bunu yapsaydı ne hissederdiniz? En azından aşağılayıcı olduğunu düşünüyorum. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bu arada benim adım Karl ve 17 yaşındayım. Yakın bir zaman önce anne babamın beni dış dünyadan sakladıklarını öğrendim. Ancak aksine dış dünyayı benden her şeyin tehlikeli, öngörülmez vesaire oldukları için sakladıklarını söylemişlerdi. Ve komik olan şey ne biliyor musunuz? Onlara inandım. Hayatım boyunca inandım ve beni aldattılar. Bunca yıl sırf benim tuhaflığımdan dolayı benden utandıkları için kilit altında yaşadım. Tamam, baştan anlatacağım. Çocukluğumu gerçekten hatırlamıyorum. Sadece ailemle nasıl başka bir şehre taşındığımızı ve yeni bir ev aldığımızı hatırlıyorum. Küçüktüm ama çok da değildim. Babamın atölyesinin olduğu, bir şeyler tamir ettiği ve sadece orada vakit geçirdiği bir arka bahçesi vardı. Orayı sevdim. Babamın orada bir yatağı, bir televizyonu vardı. Ve sonra bir tuvalet yaptı. Yani yaşayabileceğiniz küçük bir ev gibi oldu. Bazen yaşadığım yer orasıydı. Annemle babamın evde temizlik yaptığı gün vardı. Annem her şeyi çamaşır suyu ile sildiğini, evde uyumanın imkansız olduğunu, bu yüzden atölyede uyumamı istedi. Memnuniyetle kabul ettim. Çünkü orada geç saatlere kadar kalabilir, televizyon izleyebilir ve ne istersem yiyebilirdim. Benim erkek veya kız kardeşim yok. Evimizde ailemle yalnız büyüdüm. Asla sokağa çıkmadım çünkü evdekiler bunun ne kadar tehlikeli olduğunu söyleyip duruyorlardı. Bunca yıl öğretmenler bana geldi ve evde eğitim aldım. Bu yüzden babamla annemle birebir büyüdüm ve okulların, restoranların, kulüplerin, yüzme havuzlarının olduğunu hayal bile etmedim. İnsanların birlikte bayramları gürültülü bir şekilde kutladığını, neşeyle yemek pişirdiğini, ateşli müzikte dans ettiğini, aşık olduğunu bunları hiç bilmiyordum. Ben izoleydim. Benim gerçeğim buydu. Mağazaya bile gitmedim. Bunun tuhaf olduğunu mu düşünüyorsun? Tabii ki tuhaf.
Ama başka bir şey bilmiyordum. Bu yüzden ilk başta benim için normaldi. Tatillerin çoğunu kutlamadık ve kutladıklarımız da sadece benim doğum günüm ve Noel'di. Yılda 2 kez hediye alıyordum. Elbette ailemin bu güzel hediyeleri nereden aldıkları merak ettim ve onları özel insanların getirdiğini söylediler. İkisi de evden çalışıyordu. Hem annem hem de babam nadiren evi terk ediyorlardı. Bu yüzden prensipte başka sorum kalmadı. Öğretmenler bana okumayı, yazmayı öğretti. Kitapları okumaya başladığımda ailem onların başka ülkelerden yetişkinler tarafından yazıldığını ama bizim gibi evde kaldıklarını söylediler. Babam uzun zaman önce evin çevresine yüksek bir çit yaptı. O kadar yüksekti ki hiçbir şey görünmüyordu. Bazen sesler geliyordu. İnsanların, köpeklerin sesini duydum. Ama onlardan korktum. Hemen eve veya atölyeye saklandım. Hayatımda bir dönüm noktası olana dek böyle yaşadım. O yıl 15 yaşına girdim. Aniden anne ve babam çok önemli bir konu için bir yere gitmeleri gerektiğini söylediler. Gitmelerine izin vermek istemedim. Ancak geri döneceklerini söz verdiler ve her şeyin yoluna gireceğine dair güvence verdiler. Annem uzun sürmeyeceğini söyledi ve en sevdiği filmleri izlememi önerdi. Zor da olsa kabul ettim. Ailem gitti, odaya girdim, televizyonu açtım ve bir film izledim. Aniden biri kapıyı çaldı. Genelde kapıya babam bakardı. Ama bugün benden başka kimse yoktu. Bu yüzden kafam karıştı. Ne yapacağımı ve nasıl olacağını bilmiyordum. Zil çalmaya devam etti de etti. Sokaktan biri "Polis, aç şunu" dedi. Polisin normal bir insan olduğunu düşündüm ve kararımı verdim. Kapıyı açtığımda garip bir şekilde giyinmiş bir adam gördüm. Bir tür üniforma. Bana baktı ve anlaşılmaz sorular sordu. Annemle babamın evde olmadığını söyledim ama gitmedi. İsmimi ve iyi olup olmadığımı sormaya başladı. Ama ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Ona korkmuş bir şekilde baktım ve hiçbir şey söylemedim. Sonra ebeveynlerim telefon numarasını istedi. Ne olduğunu bile anlamadım. Babam ve annem de yoktu. Muhtemelen benden hoşlanmadı ve polis onunla gitmem gerektiğini söyledi. Uzun süre direndim. Elimi tuttuğunda bağırdım. Sonra onu ısırdım ve eve koştum. Bunca zaman başkaları da bizi izliyordu. Daha da yakına geldiler. O anda ailem geldi. Onlarla konuştu ve gitti. Korkuyla titriyordum. Annem beni sakinleştirdi ve amcamın benimle nasıl konuşacağını bilmediğini söyledi. Ertesi gün yine gittiler ama bu sefer film izlemek istemedim. Odaya gidiyormuş gibi yaparken dış sokak kapısını yavaşça açtım. O zaman bütün gece uyumadım. Diğer insanları düşündüm. Yaşadığım sokağı ilk gördüğümde çok güzeldi. Her yerde ağaçlar büyüyor, insanlar köpeklerle yürüyordu. Bana zarar verebilecek gibi görünmüyordu. Yavaşça dışarı çıktım ve durarak herkesi izledim. Daha sonra bazı adamlar yanıma geldi. Onlar küçüktü. Adamın ne olduğunu sordular. Ve aniden biri evden neden hiç ayrılmadığımı sordu. Cevap vermeye vakit bulamadan başka bir çocuk, "Bu bizim komşumuz. Ailesi ondan utanıyor. Bu yüzden onu asla dışarı çıkarmadılar. Burada vahşi gibi yaşıyor," dedi. Güldüler ve kaçtılar. Daha da büyük bir şaşkınlıkla orada durdum ve duyduklarımı sindiremedim. Eve girdim ve sözleri üzerine düşünmeye başladım. Gerçekten benden utanıyorlar mı? Kendime aynada baktım ve muhtemelen kendimi ilk kez dışarıda gördüm. Farklı giyinmiştim. Gardırobumun çoğu babamın elbisesiydi ve annem bir şey aldıysa büyüktü ve göze çarpmıyordu. Sokaktaki insanlar benden daha güzel giyinmişti.
Ayrıca uzun saçlarım vardı. Kahküllerim neredeyse yüzüme düşüyordu. Annem saçımı keserdi ama şimdi hiç zamanı yoktu. Sonra tekrar dışarı çıktım ve kendim adamların yanına gittim. Onlara beni tanıyıp tanımadıklarını sordum. Bu sefer başka çocuklar da vardı. Hepsi birazdan utanıldığım için dışarıya gönderilmeyen kişi olduğumu söylediler. Kalbime bıçak saplanmış gibiydi. Ağlıyor gibi hissettim. Eve koştum ve ailem gelene kadar bekledim. Annem hemen sorunun ne olduğunu sordu. Ama onunla konuşmak istemedim. Sadece 10. denemede öfkeyle her şeyi bildiğimi haykırdım. Ne bildiğimi anlamadıkları için şaşırdılar. Benden utanıyorsunuz. Bu yüzden beni herkesten saklıyorsunuz. Hepsi diğerleri gibi olmadığım için. Annem bunun saçmalıktan başka bir şey olmadığını söyledi. Söylediklerim doğru olduğunu hissettim. İçimde öfke ve saldırganlık kaynadı. Ona ilk kez çok kızgındım. Banyoya koştum. Makas alıp başımdaki saçları kesmeye başladım. Babamın gömleğini yırttım ve çöpe attım. İçimdeki her şey beni kızdırdı. Kendim ve anneme kötü bir şey yapmak istemedim. Çok kızgındım. Annemin kafası karıştı. Beni sakinleştirmeye çalıştı. Ağladı ama ben durmadım. Tüm fotoğraflarımı çıkardım, kestim. Odadaki her şeyi dağıttım. Ve sonra annem, "Seni evlat edindik," diye bağırdı. Bu sözler bana yıldırım gibi çarptı. Aniden durdum ve kıpırdamadan ona baktım. Evlat mı edindin? Ne demek bu? Siz benim ailem değil misiniz? Diye ürkekçe sordum. Utanç içinde bir itiraf bekliyordum. Ama annemin söylediklerine hazır değildim. Gözyaşlarını silip oturmak istedi ve sonra bir hikayeye başladı. O ve babamın çok uzun süre çocuk sahibi olamayacağı ortaya çıktı. Çaresiz olduklarından evlat edinmeye karar verdiler. Ama gel gör ki bir gün evlerine bir bebek bırakıldı. Annem bir ses duyunca gece avluya çıktı. Bebek ağlaması duyduğunu düşündü. Sonra yanlış duyduğunu sandı. Ama kapının dışında kutunun içinde bir bebek vardı. Ağlıyordu ve çok üşüyordu. 3 aylıktan daha büyük değildin. Sana aşık olduk. Bunun yukarıdan bir hediye olduğunu düşündük ve kendimize sakladık, dedi anne. Demek ki ben büyüdüğümde annem biyolojik ebeveynlerimin benim için gelmesinden korkuyordu. Bu yüzden beni tüm hayatım boyunca sakladılar. Kimsenin beni bulamaması için başka bir yere bile taşındılar. Bu yüzden okula gitmeme bile izin vermediler. Seni o kadar çok sevdik ki ayrılmaya dayanamıyorduk. Her şeyden çok seni kaybetmekten korkuyoruz, dedi annem. Şok olmuştum. Bilgileri sindirmem birkaç günümü aldı. Ama sonunda ailemin beni sevdiğini anladım. O konuşmanın üzerinden 2 yıl geçti. Hayatım dramatik bir şekilde değişti. Okula gittim, arkadaşlar edindim. Normal bir hayat sürmeye başladım. Ebeveynlerimi bunu yapmaya ikna etmeyi başardım. Ve karşılığında onları bırakmamaya ve her zaman onlarla birlikte olacağıma söz verdim. Her ebeveynin sevgilerini gösterme şeklinin farklı olduğunu fark ettim. Benimkiler sadece risk almamayı seçti. Ama her şeyi konuştuk. Bu yüzden şimdi her şey farklı.
Merhaba, ben Tina. Size kendi yaşadığım bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Çok duygusal bir insandım. En yakın arkadaşlarım sırtımdan bıçakladı.
Çocukluğumdan beri müzik yaşamımın bir parçasıydı. Müziksiz yaşayamam diye korkardım. Şarkı söylemeyi ve şiirler yazmayı severdim. Maalesef anne ve babam yeteneklerimi ciddiye almadılar. Çocukken sadece bir eğlence olarak kabul ederken, büyüdüğüm zaman bu meraka tamamen karşı çıktılar. Onlara göre şarkıcılık bir kız için ciddi bir meslek olamazdı. Potansiyelimi ve yeteneğimi bir tek teyzem fark edip anlayarak her zaman bana destek verdi. Anne babamın fikrini de değiştirmeyi başarabildi. Hep birlikte anlaştıktan sonra şarkıcılık kursuna kayıt oldum. O an çok mutluydum. Yeni arkadaşlar buldum. İşte o çocuğa orada rastladım. Gönlümü tamamen fetheden çocuğa. Her görüşmede daha çok sevmeye başladım. Özel bir sesi vardı. Çok özenli, dikkatli olmakla birlikte karizmasıyla da oldukça etkileyiciydi. Bu arada o da ünlü bir şarkıcı olmak istiyordu. Onunla çok güzel zaman geçirirdik. Hatta bazen kurslardan sonra benim evime gelip müzik çalışmasına devam ederdik. Onun enerjisiyle şiirler yazmayı severdim. Ayrıca gitar çalarken aşkımız hakkında ortak bir şarkı yazdık. Bu bizim çalışmamızdı. Bu şarkıyı YouTube'a yükledik. Yüklemenin ilk dakikalarından itibaren seviye yükselerek izleyen sayısı çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Olaya çok sevindik. Onun popülerliği çabucak gelişerek ün kazanmaya başladı. Her şey iyiydi. Herhangi bir terslik yoktu. Ama bir gün benim evimde otururken telefonunu unutup dışarıya çıktı. Telefonuna mesajlar gelmeye başlayınca merak ederek onları okudum. Bakınca şok oldum. Çeşitli kızların resimleriyle mesajları beni şok etti. Gözyaşlarımı tutamadım. Tabii içeriye girdiğinde her şeyi anlatmasını istedim. Hiçbir tepki vermedi. Olaydan sonra kıskançlık nedeniyle aramızda sık sık kavgalar çıkmaya başladı. Tanınmayacak bir biçimde değişti. Saflıkla şöhret ve ünün insanı bozamayacağını düşünmüştüm. Çok yanlış düşünmüşüm. Patrick artık çok kaba, kibirli ve bencil birisine dönüşmüştü. Çevresinde çeşitli kızların sayısı çoğaldı. Fakat her zaman onu aklamaya çalıştım. Çünkü onu çok seviyordum. Bir gün parkta gezerken çocukluk arkadaşımla karşılaştık. Onları tanıştırdım. Biraz konuştuktan sonra mutlaka yazışmalıyız diyerek ayrıldık. Daha ilk karşılaşmamızda ikisinin de hareketleri bana şüpheli gelmişti. Ertesi gün erkek arkadaşımın mesajlarının arasında onu gördüm. Karşılıklı beğenme ve yorumlar vardı. Bu beni biraz kuşkulandırdı. Ama o benim çocukluk arkadaşımdı. Patrick'e de güveniyordum ve ondan emindim. Akşam biraz serinlemek amacıyla televizyonu açtım.
Orada Patrick röportaj veriyordu. Konuşurken kendini ortak şarkımızın yazarı olarak anlattı. Bunu görünce çok kızdım. Kızgınlıktan dışarıya doğru koştum. Merkeze nasıl ulaştığımın bile farkında değildim. Lokantanın yanından geçerken Patrick'le eski kız arkadaşımın birlikte olduklarını da fark ettim. Birbirlerine çok yakın oturup sarılarak tatlı bir şekilde sohbet ediyorlardı. Aniden öpüşmeye başladılar. Bu benim için ikinci ihanetti. Hayallerim yıkılmıştı. En yakınlarımın bana bu şekilde davranacaklarını düşünememiştim. Gözyaşlarımı tutamadım. Olaydan sonra her şeye kayıtsız kaldım. Hiçbir şey umurumda değildi. Okulu bıraktım. Yakınlarımla ilişkilerimi kestim. İçime kapanarak kendimi dış dünyadan ayırdım. Müziği bile terk edip şiirler ve şarkılar yazmayı bıraktım. Aklımda sadece intikam alma düşüncesi vardı. Olayı çok güvendiğim bir teyzeme anlattım. Ondan intikam almak istediğimi söyledim. Teyzem, "İntikam iyi bir motivasyon değil. Senin yerinde olsaydım kendim için en iyi yönde değişerek güzel ve iyi kızın yanında olmadığı için o çocuğun hayat boyunca pişman olmasını sağlardım," dedi. Teyzemin sözleri beni rahatlattı. Her zaman uygun sözü bulabiliyordu. Ben, yeter, artık geçmişi düşünerek üzülmeyeceğim. Kendim ve geleceğim için çalışacağım, diyerek kendime söz verdim. Şarkıcılık üzerinde daha çok çalışmaya, şarkılar yazmaya başladım. Bir süre sonra ilk albümüm yayınlandı. Herkes beni tanıyordu. Şarkılarım hit olmaya başlamıştı. Kendime güvenim arttı. Kendimi mutlu hissetmeye başlayınca hemen eski erkek arkadaşım ortaya çıktı. Aramaya, yazmaya, bana çiçekler göndermeye başladı. Ancak o geçmiş hayatımdaydı. Şimdi ise o erkek olmadan yaşamayı ve mutlu olmayı biliyordum. Artık arkadaşlarımı seçerken çok dikkatli olacağım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.